Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A üç serisinin yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bu da e, bu şehirdeki evimiz. Şimdi A bölümüne gideceğiz demiştik. Gidelim. Hı. Aslında şuradan çıksak. Uzattık yolu normalde de. Neyse, önemli değil. Şurası hemen zaten. Evet, girdik. Paparazzi temizleme. Hmm. Yine birilerini öldüreceğiz.
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur.
Mektup yazmış.
He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Hmm. Tamam. Muhabirleri öldüreceğiz. Sanırım diğer taraftan çıkacağız. Yüzme bilmiyor biliyorsunuz. Sonra geberip gitmeyelim. Ya da şöyle yapalım. Bekleyin. Şuna bineriz. Bir dakika, şöyle yanaşalım. İkisi. Kafa ters döndü. Daha demin. Teknedeyken ateş, yani bildiğimiz ateş. Hmm, takip edeceğiz, öldüreceğiz.
Ateş edeceğiz full. Yani yapacak başka bir şey yok çünkü. Gel bakalım buraya. Hı. Darbe almaya başladı. İyi. Ya biraz aldı darbe de artık. Ne yapacağız? Oo, kendi kendine dönmeye başladı beyefendi. Biraz yakınlaşmamız lazım. Ateş ettiğimiz hiç gelmiyor. Yoksa. O dönerken hani e, sağa sola dönüyor ya. Biz dikine gidersek. Ki o zaman ya. Ha, tek geliyor şu an. Evet. Çok güzel. Nasıl? Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde e, A'dan devam ederiz büyük ihtimal. İşte en yakın neresiyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.